Şöyle bir dururum.
Sosyal medyaya bakarım.
Ne yaparım diye düşünürken <laughs> geçti galiba.
Otururum böyle zaten o şeydir. Hayal kurarım, o 2 dakika bilmem kaç dakika olarak zaten gitmiş olur, farkında bile varmam ama aynen hayal kurardım diyorum.
Twitter'a, Instagram'a bakarım.
Telefon oynarım.
Telefondaki mesajlara bakarım, yeni mail var mı diye bakarım.
Esnerim muhtemelen. Uykucuyum, sürekli esnerim.
Uyurum.
Balkona çıkar derin derin nefes alırım.
2 dakika boş vaktim var, sigara içerim.
Beyin ve göz dinlendirmesi en ideali bence.
Otururum ya. Otururum.
Hiçbir şey. Balkonda kahve sigara içerim.
Uyurum.
Kitap okurum.
Biraz telefonu karıştırırım. Bu.
Kahve yaparım, kitap okurum.
Eşime, dostuma, konuya, komşuya bakarım. Veya bir televizyon dizisi veya bir YouTube içeriği takip ederim.
Dizi izlerim 2 bölüm.
Fast food sipariş edip Netflix izlerim.
Karantina sonrasındaki Gülşah Sims'e çok fena sardı.
Yani bulunduğum konuma göre oyun oynarım herhalde ya. Bir oyun oynarım.
Karantina öncesindeki Gülşah çok güzel bir şekilde yeni bir hayata başladım deyip spora gidiyordu kızcağız.
Pek boş vaktim olmuyor ama test çözerim yine.
Gitar çalarım en güzeli.
Dinlenirim daha çok. Yani dinlenirim, kitap okurum 2 gün boş vakti.
<laughs> Yani mümkün olduğunca uyurum. Yalan yok.
Uyurum. Böyle bol bol uyurum. Döner döner uyurum.
Yeni bir resme başlarım.
Spor yaparım. Gezerim biraz şöyle.
İlk gün bir şeyler yapıp vakit doldurmaya çalışırım. Bir şeyler üretmeye çalışırım. Resim yaparım. Belki temizlik yaparım. Yemek yaparım. Dışarı çıkarım.
2 günün bir gününü mutlak evde geçirirdim. Benim hafta sonlarım genelde öyle oluyor. Bir gün evde geçiriyorum. Bir şeyler izliyorum, bir şeyler okuyorum ya da resim yapıyorum. Sakin geçiyor böyle hani moduma göre eşofmanlarla falan. Çünkü hafta içi zaten hep işe gidiyorsunuz, yoğun oluyor.
Ertesi gün otururum muhtemelen.
Diğer gününde de ya bir arkadaşımla plan yapıyorum ya ben yürüyüşe çıkıyorum dışarıda yeni yerler keşfetmek için. Ya da Amsterdam'da arkadaşlarım var, ben başka bir şehirdeyim, onlarla buluşuyorum gibi. O şekilde değerlendiriyorum.
Yakında bir yerlere kaçmayı düşünebilirim.
Temizlik yaparım herhalde önce bir. <laughs> Film izlerim. Görüşmediğim insanlarla görüşürüm. Karantinada değilsek tabii. Ama görüntülü de olabilir tabii.
Öyle.
Evde takılırım ya 2 gün. Bir yere gitmek için kısa bir zaman. 2 gün evde takılırım.
Bir projeye başlarım. Proje dediğim ya bir müzik yani bir şarkı üzerine çalışmaya başlarım. Ya da bir resim yaparım. Ya da internette yani illa bir kendime bir proje koyarım ve onu yapmak isterim.
Aynı şekilde konu tekrarı yapmak mantıklı.
2 ay hemen bir sevdiğim bir yere tatile giderim.
Bir tatil köyünde geçirmeyi isterdim şu anlık.
Toskana'da bir ev kiralarım ailemle birlikte. Böyle sanki oralıymışçasına 2 ay yaşarım.
Giresun'a giderim. Sahilde otururum, kitap okurum, yürürüm. Ordu'ya giderim, orada kitap okurum, yürürüm.
Bir Türkiye turuna çıkarım. Böyle İstanbul'dan güneye doğru inip işte saat yönünün tersine kıyıları dolaştığım bir tur yapmak isterim.
Herhalde araya ufak bir tatil sıkıştırmaya çalışırım. Yakınlarda bir yerde, Ege'de muhtemelen bir yerde.
Kaş'a giderim. Bak gene çok ilgincim hocam. Gerçekten size <laughs> çok ilginç şeyler söylüyorum değil mi? Kaş'a giderim. Ya tatile gitmek istiyorum hocam. Yani yaz geldi o yüzden. Kusura bakmayın.
Yurt dışına çıkarım ve ülkeden ülkeye gezerim.
Tatil tabii ki de ama sizden gerçekten korona öncesi dönemin koşullarını istiyorum. Öyle maskelerle hiçbir yere kıpırdayamadığım bir hayatı değil. Ondan sonra ne yapardım? Ya benim daha önce burada bulundum ama öğrenciyken oraya gidince bir şeyler çok daha kısıtlı oluyor. İtalya'ya gitmek isterdim tekrar. Özellikle Roma ve Floransa'da ben gittiğimde çok az kalmıştım. 2013 yılında gittiğimde. Birkaç günde ve ama yani oraları gez gez bitmiyor bence. Çok net İtalya'daki şehirlerde harcardım bir kısmını. 2 ayımın diğer kısmını da kesinlikle Türkiye'de ailemle sevdiklerimle biraz zaman geçirirdim ve tatil yapardım Türkiye'nin kıyı şehirlerinde bir yerlerde.
Çok uzaklaşmam ya buralardan.
Ya eğer arkadaşlarımın da boş vakti varsa bizim burada Londra'da çok tatlı bir tayfamız var. Bol bol onlarla buluşup işte parkta vesairede vakit geçirmeyi isterim.
Bir şeyler yazıp onu çekebilirim. Öyle bir şey üretebilirim belki.
Las Vegas'a giderim.
Yarına bir şey bırakmadan kafamı dinlemek.
Bir sürü kursa giderim. Kursa yazılırım. Param da var madem. Evet, kursa yazılırım. Ya çok mu param var acaba? Neyse tamam. Kursa mursa yazılırım. Öyle tamamlarım diyeyim.
Yine bir tatil yaparım. Daha sonra da oturur belki arkadaşlarımla bir şey geliştirmeye çalışırım. Bir şey yazmaya veya yazdırmaya çalışabiliriz.
2 sene boşum yani, ne yapacağım belli değil. Planlama yaparım. Yani 2 sene boş.
Zaten planlama yapıp 2 sene nasıl boş kalmam diye düşündükten sonra artık boş değilsindir de aynı zamanda aslında.
Bunu hiç yani ben böyle plan yapamayan bir insanım. O yüzden 2 sene bana çok büyük bir süre gibi geliyor. Hani 10 milyonu kafamda nasıl hayal edemiyorsam 2 sene de benim için o kadar fazla. Yani bir proje, ya bir şeylerle uğraşırım ya. Çalışırım, çalışırım.
Herhalde evet, oturup bir planlama yaparım ama şu an ne olur bilmiyorum. Çok uzun bir süre. Bir an önce bir şeyler yapmaya başlamak lazım. 2 sene uzun bir süre. Boş geçemez 2 sene.
Ya 2 seneyle ilgili bir şey söylemek zor. Yani özel ayırdığım 2 sene olsam da kitap yazarım ya. 2 sene kitap yazarım.
Yaratmak istediğim şeyler var. Aklımda planlarım var yapmak istediğim ama bir türlü koşulları sağlayamadığım şeyler. Artık hadi Leyla derim ve onları yaparım.
Seyahat ederim o zaman. Seyahat ederim ve dil öğrenirim.
Tatile giderim, dünya turu yaparım.
2 sene bir uzak doğu yaparım.
Kesinlikle Amerika'ya giderdim. Amerika'ya hiç gitmedim ve Amerika'yı çok merak ediyorum. Özellikle o kadar saatlerce uçtuktan sonra 2 gün 3 gün değil de gitmişken böyle birçok yeri de görebileceğim bir tatil. Kesinlikle oraya bir giderdim.
2 sene vaktim varsa dünya turuna <laughs> çıkmaya çalışırım.
Kuzey ışıklarını çok görmek istiyorum. Kesinlikle kuzey ışıklarını görmek isterdim.
2 sene dünyayı iki kez turlarım. <laughs>
Büyük bir Yüzüklerin Efendisi hayranıyım yani. Ve zaten izlerken de şaheser ve birçok kısmı doğal ortamda çekilmiş. Yeni Zelanda'ya gidip o bölgeleri görmeyi falan çok isterdim. Allah'ım.
Öğleye doğru kalkarım. Eşimle bir kahvaltı yaparım. Otururuz, birlikte vakit geçiririz. Bazen ben telefonda biraz fazla vakit harcarım.
Böyle cilt bakımı falan yapmayı çok severim. Çünkü o beni böyle çok yatıştırır, kendime bakıyormuşum hissine kapılırım. O yüzden kafama iyi gelir o.
Evde oturup tamamen kendi işlerime kendime zaman ayırabildiğim, bol bol oyun oynadığım falan dönem herhalde.
Daha sonra bir tavla oynarız belki ya da PlayStation oynarız. Günümüzü öyle geçiririz. Akşama doğru da belki bir arkadaşımız gelir, onunla muhabbet ederiz ya da biz bir arkadaşımıza gideriz. Sosyalleşmeye çalışırız. Pandemiden önce tabii.
Sonra yemek yapmaya başlarım. Yemek yaparım. Sonra kesinlikle YouTube'a düşerim. YouTube'da bir şey izlerim ya da film izlerim.
Ya film izlemem ya. Dizi izlerim ben. Dizi izlerim. Filmlere artık gelemiyorum.
Netflix'te geçiyor zaman.
Büyük ihtimal geç uyanırım. Yatak keyfi yaparım. Kedilerim var. Ben de o kedilerden birine dönüşürüm zannımca. İşe gitmediğim bir gün olduğu için akşamında bir programım olsun diye ümit ederim ve bunu ayarlamaya çalışırım ve ayarlanmışsa da ona dair hazırlıklar yaparım.
Aa ben gezerim aynı zamanda ya. Yani eğer evde geçiriyorsam böyle, evde geçirmiyorsam kesinlikle arkadaşlarımla buluşmaya giderim. Kesinlikle onlar çalışıyordur büyük ihtimalle. Ben çalışmıyorsam onlar çalışıyordur.
Bomboş evde oturmak, sadece televizyon seyretmek de olabilir bu. Aniden kendimi dışarı atıp arkadaşlarımla parkta oturmak da olabilir. Resim yapmayı çok seviyorum. Rahatça müziğimi koyup resim yaptığım bir gün de olabilir.
Bolca tembellik ve keyifle geçirmeye çalışırım o günü.
Bilgisayarıma takılırım ve uyurum.
Geç yatarım ve geç kalkarım. Yani işim olmadığı zamanlarda. Çünkü gece oturmayı seviyorum. Hem biraz düşündürüyor beni. Hem de birazcık günün rutininden çıkmamı sağlıyor. Dolayısıyla geç kalkıp kahveyle güne başlarım. İki kahve içerim.
Gerçekten hiçbir şey yapmam. Yani hiçbir şey yapmam. Koltuğa böyle çivilenirim. Hareket etmem. Öyle söyleyeyim. Çünkü çok yoruluyorum. Haklıyım da bence.
Sosyal medyadan gelen mesajlara ve maillere bakarım. Daha sonra bu aralar tabii pandemi dolayısıyla birazcık değişti günlerimiz ama eğer oğlum da evdeyse, tabii ki bu aralar evde, okul yok çünkü. Oğlumla ve eşimle beraber, o da evdeyse spor yapmaya çıkıyoruz, yürüyoruz, koşuyoruz, biraz parkta vakit geçiriyoruz.
İşte önce şunu yapmam lazım, önce burayı toplamam lazım, önce yemek pişirmem lazım ya da önce işte şu işi bitirmem lazım demeden istediğim şeyi yapabiliyorsam o gün benim ideal boş günümdür.
Eğer ev işleri varsa onları yapıyorum. <clears throat> Biraz gitar çalıyorum, biraz şarkılara bakıyorum. Yeni yazmakta olduğum şarkıları. Kaydetmek istediğim bir şey varsa onun kaydıyla uğraşıyorum.
Çok oldu bunlardan <laughs> karantina zamanı. Öğlene kadar uyumak muhtemelen. Sonra büyük ve güzel bir kahvaltı yapmak. Film izlemek. Belki bir dizi izlemek. Karantinada değilsek arkadaşlarla buluşmak, kahve içmek. Sonra tekrar film izlemek.
Akşamları genelde ailece beraber film izliyoruz. Beraber aktivitemiz de bu oluyor. Daha sonra da işte eşimle odamıza çekilip işte orada bir dizi açıp vesaire günü sonlandırmak hoşumuza gidiyor.
O anki ruh halime göre değişir yani. Zaten ya melankoliyimdir ya zıp zıpımdır. Genelde melankolik olduğumu düşünüyorum. O gün melankolikse işe gitmediğim bir günde kesinlikle böyle evde sakin sakin oturdum. Böyle o güzel kahvaltımı kendime hazırladım. Çayımı içtim. Onu da yaparken işte sevdiğim bir şeyi izledim. Sakin sakin böyle hani işte özlediysem birileriyle konuştuğum, oturduğum yerden. Tamamen o gün canım ne istiyorsa, ne yemek yemek istiyorsa zaten yeme merkezli bir insanım. Bir de burada yeni keşfettiğim özelliğim resim yapmak çok hoşuma gidiyor şimdi. Ya da böyle evde tuval varsa, boyalarım varsa bir şeyler yaptığım, boyadığım böyle sakin bir hafta sonu.
Sabah kalkarım. Eğer pandemide değilsek bir kahvaltı yaparım. Pandemide değilsek spora gitmeye çalışırım. Erken saatte bir antrenman yaparım. Sonra provam varsa provaya giderim. Eğer çekim varsa akşama kadar çekimi beklerim. Sonra da eve gelir dinlenirim.
Ama eğer öbür türlü de psikolojim ya da ruh halim birazcık daha insan görmeye yatkınsa da yani büyük ihtimalle arkadaşlarımla ya da kardeşimle, şu an yapamıyorum ama sevdiğim insanlarla eğlenceli, güzel böyle gene işte bol muhabbetli, sohbetli, dedikodulu bir gün geçirirdim diyebilirim.
İdeal boş günüm böyle uyumak, sonra kalkıp tekrar uyumak, sonra kitap okumak ve çikolata yemek o gün.
Ve sonra tabii.
Evet tabii ki. Yani çikolata yedikten sonra da uyurum.